Hey, herkese merhaba. Bu KaZaZa kanalındaki yeni gerçek yiyeceklere karşı çikolata videosu. Hadi izleyelim. Sonrası daha ilginç olacak. Angie, Bobby merhaba. Gerçek bir challenge'e geldiniz. Baksanıza çikolatalar. Vay canına, bu muazzam bir altın külçesi mi?
Vay canına, bende de umarım çikolatalı vardır. Lezzetli bir şeyler istiyorum.
Cidden mi?
Hmm, tadı çok güzel. Bu çikolata, bayıldım. Angie, hadi tadına baksana. Bence çok lezzetli.
Aa, şimdi öğreneceğiz. Aa, dişlerim çok acıttı. Bobby şuna bak. Tüm dişlerim düştü. Aa, bu altın çok sertmiş.
Şimdi bir şeyler düşüneceğim.
Bingo!
Tabii ya. Ben iki günlük diş hekimliği kursuna katıldım. Şimdi her şeyi sokacağım. Hadi bana ver dişlerini. Aa, benden şüphe etmene gerek yok. Aa, bu korkunç dişlere ihtiyacım yok. Aa, şu külçe altını bana verin. Böylesi çok daha iyi. Göstersene, bu gülümsemeye baksanıza.
Acaba bu sefer ne olacak? Hadi önce kim açacak? Aa, evet, gözlerimiz kapalıyken açmak harika bir fikir. Ama bence şimdi... Aa, olamaz, baktı. Bobby görmeden, ama böyle yapamazsın. Evet ama doğru olanı yaptın. Kırmızı acı biber istemiyorum Bobby, hadi. Ve ben çikolatalı biberi aldım.
Olamaz. Bende sade acı biber var. Olamaz.
Endişelenme Bobby. Bazıları daha şanslı olur, bazıları daha şanslı. Sorun değil. Tadına bakalım. Ah, leziz bir şey. Bobby hadi sen.
Tamam, şimdi deneyeceğim. Ama sadece birazcık. Durun. Aa, aslında bunun içinde çikolata var. Angie, bende tatlı var. Sende ise acı.
Ne? Olamaz. Kandırıldım. Bu çok acı. Ne yapacağım ben? Ah, ağzımda bir şeyler yanıyor.
Şimdi bir şeyler düşüneceğim. Ah evet. Olamaz.
Ah, yardım edin. Teşekkürler Bobby ama yardım etmedi. Ah, aman tanrım, yanıyorum. Oh, çok daha iyi oldum.
Angie, dur, seni kurtaracağım.
Bobby teşekkürler. Ama artık buna ihtiyacım yoktu. Çabucak açın. Peki orada ne var? Bobby çok mutlu görünüyor. Popit mi? Gerçek gibi görünüyor. Sende ne var Angie? Vay canına, sende de Popit var. Tam olarak Bobby'ninkisiyle aynı. Ama tatlısı nerede? Tadınıza bakın.
Aa, hayır, bu lastik. Gerçek bir şey. Aa, orada ne buldunuz göstersenize. Vay canına, orada bir tuş var. Hadi ona basalım. Belki sürpriz olacak. Yaşasın, sürpriz sizi bekliyordu ve bu kola geldi. Neredeyse çikolatalısını buldunuz. Evet, bende çikolatalı var. Aa, ne kadar lezzetli. İçinde de çikolata var. Ah, leziz. Aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi çikolatayı popete dökeceğim. Harika çikolatalı popet olacak. İşte şimdi dondurucuya koyacağız ve bekleyeceğiz.
Vay canına, ben de istiyorum.
Hazır. Hadi çıkarıp tadına bakalım. Çikolatalı popet hazır. Vay canına, çok güzel olmuş. İçinde şekerler de var. Hepsini yemeliyiz. Bobby, sen ellerini nereye çekiyorsun? Uzatma, bu benim çikolatam. Onu ben yiyeceğim.
Hmm, çok lezzetli. Önce lütfen birazcık ver. Bu kadar aç gözlü olduğunu bilmiyordum. Pekala, tamam, benim de bir fikrim var. Şimdi koladan popit yapacağım. Şimdi donacak. Yavaşça koyacağım. Kolalı popit hazır. Gördün mü? Şimdi sadece popiti böyle koparacağım. Biraz daha ve hazır. Ay.
Bobby, bana popitle vurdun. Yanağıma baksana. Kırmızı olmuş popit parmak iziyle. Ama kolayı bana verirsen çok iyi olur.
Tamam ama birazcık ye. Of, şimdi hepsini yiyecek.
Aha Bobby, popitin çikolatadan çok lezzetli ama yapıştı. Yardım et.
Bobby meşgul ve size yardım edemez.
Ha Bobby, benim çikolatam, yardım et. <laughs> Çocuklar, iyi misiniz?
Oh, man!
Popit nasıl? Ece, dilin yerinde mi? Bu sefer ne aldınız? Ece, yüzüne ne oldu? Elinde ne olduğunu göster. Kaktüs mü? Biraz garip görünüyor. Aa, Bobby'de ne var? Onda da mı kaktüs var? Görünüşe göre gerçek bir şeye benziyor.
Oo, çok acıttı. Gerçek yüzde yüz.
<laughs> Bobby, çok kötüsün. Ama bende sanki çikolatalı var. Bununla başlayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Evet, bu dikenleri yiyeceğim. Ah, çok iyi.
Nefis. Şimdi ise çikolata kaldı. Ama
Hey! Evet, ben yedim. Zahmet etme, çok lezzetliymiş.
Tamam öyle olsun. Ama bende çikolatalı kaktüs var ve çok lezzetli. Aa, dişlerimde kalmış.
Bence şimdi kendini görmeliydin. İzleyicileri korkutuyorsun. Oh, bunun nasıl tadına bakacağım. Neden gülüyorsun? Tamamdır, buldum. Tek yapmamız gereken dikenleri çıkarmak. Bence bu dahice bir fikir kesinlikle. Hazır.
Ew.
Dikenleri olmadan daha da korkunç görünüyor. Ama neyse, harika bir fikrim var. Bunu yemek istemiyorum. Ama kimse bana kaktüs içmemi yasaklamadı. Şimdi tadına bakacağız. İştahlı görünüyor. Harika. Tadına bakalım. Ee, bu çok iğrenç.
Vay canına, ben de istiyorum. Bobby, biraz tadına bakabilir miyim? Harika, teşekkürler. Şimdi kaktüs suyunu deneyeceğim. Hmm, ferahlatıcı. Ee, vay be, iğrençmiş. Bobby, bunun tadı bu kadar berbat olduğunu neden söylemedin? Ne var orada? Öğrenmek için sabırsızlanıyoruz. Açsanıza. Vay canına, Angie çok sevindi. Sende ne var Bobby? Çikolatalı iPhone mu? Harika.
Ben hiç telefonun tadına bakmamıştım. Lezzetli kokuyor. Şimdi tadına da bakalım. Hmm, nefis.
Aa, Bobby çok iştah açıcı yiyorsun. Ben de istiyorum. Ama bende gerçek bir iPhone var ve şimdi ondan tatlıları çıkaralım. Vay canına, Kit Kat, Skittles.
Önce bana da versene biraz.
Tatlı mı istiyorsun? Hayır ama bu benim için. Ne? Olamaz. Hamam böceğimi Bobby al bakalım, bu sana. Al bakalım.
Teşekkürler Angie. Aa, bu ne böyle? Hamam böceği mi? Hayır.
Aman tanrım, ağzında hamam böceği vardı. İğrenç. Olamaz. Başkasına hiçbir şey vermeyeceğim. Ah kafanda. Ah hamam böceği.
O nerede nerede? Kafanda mı? Aa, aman tanrım, gitti mi?
Evet, hamam böceği gitti. Şimdi rahatça tatlıların tadını çıkarabilirim. Hmm, lezzetli Kit Kat. Kim açacak kapıyı? Ha, Bobby sen mi? Acele et. Vay canına, bu bir kamera. Harika. Harika fotoğraflar çekebilirsin.
Önce fotoğrafımı çeker misin? Hadi ben poz veriyorum. Aa, nasıl olmuşum? Harika mı? Dur bir bakayım. Vay canına, bu bir sürü beğeni toplayacak.
Beni de çeksene.
Sorun değil, peynir. Tamam, biraz daha duruşlarını değiştir. Vay canına, yakıştı. Çok güzel fotoğraflar olmuş. Baksana Angie.
Ne? Bakayım. Hayır, korkunç Bobby. Sil ve kimseye gösterme.
Angie, sen zaten en güzelisin. Ve Bobby dünyanın en iyi fotoğrafı değil sadece. Vay canına, bu çikolatalı fotoğraf makinesi. Aa, baksana şimdi çikolatalı oldu.
Ama onu ben yiyeceğim. Vay canına, çok iştah açıcı. E, ne istiyorsun? Gözlükler mi? Hayır, şimdi benim.
Tamam, öyle olsun. Aa, her şeyi çikolataya dönüştüren bir kameram var. Şimdi spor ayakkabımı çikolatalı yapacağım. İşte bu hazır. Şimdi ayakkabımın tadına bakacağım. Hmm, leziz ayakkabı ve çok iştah açıcı bir şey.
Aa, işte bu. Kendime alacağım.
Bu benim spor ayakkabım. O zaman ben yiyeceğim.
Ne istiyorsun Bobby? Fotoğraf makinemin fotoğrafını çekebilir misin? Nasıl hayır? Ben kendim yapacağım bu fotoğrafı. Hayır, yapma. Olamaz. Önce çikolatalı oldu. Aa, çok lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakalım. Hmm, Angie, çok lezzetlisin.
Videoyu sevdin mi? O zaman Kazaza kanalına abone ol ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz. Güle güle.